Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci dersimizle karşınızdayım. Ben ilkokul öğretmeniniz. Şimdi sizlerle kolay çıkarma işlemleri yapacağız. Öncelikle dokuz ile çıkarmanın daha pratik, daha kolay olduğunu göreceğiz. Haydi bakalım, başlıyoruz. dokuz çıkarma işleminde zor bir sayıdır. Çünkü komşuya gitmek gerekir. Ama biz bunu çok kolay bir şekilde yapacağız. Bakın şimdi örneğimize devam ediyoruz. yirmi beş sayısından dokuzu çıkartalım. Bakın şimdi birler basamağındaki beşe bir ekliyoruz. altı yaptı. Yazıyoruz. Onlar basamağındaki ikiden bir çıkartıyoruz. bir etti. Onu da yazıyoruz ve kalanımız on altı diyoruz. Şimdi diğer örneklerimizle devam edelim. Yine dokuz ile bir çıkarma işleminde otuz dörtten dokuz nasıl çıkartılır? Evet, dörde bir ekliyoruz. Hop yazıyoruz. beş. üçten bir çıkartıyoruz. Hop yazıyoruz. iki. Kalanımız yirmi beştir diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, videonuzu burada durdurup işlemlerinizi kendiniz yaptıktan sonra birlikte kontrolünü yapabiliriz. Haydi bakalım.
A few moments later.
Evet sevgili öğrenciler, cevaplarımızı haydi bakalım birlikte kontrol ediyoruz. kırk ikiden dokuzu çıkarmak için pratik işlemimiz, evet ikiye bir ekliyoruz. üç eder, yazıyoruz birler basamağına. dörtten bir çıkartıyoruz. üç kalır, onu da yazıyoruz. Kalanımız otuz üçtür diyoruz. elli yedi sayısından dokuzu çıkarmak için yediye bir ekliyoruz. sekizdir. beşten bir çıkartıyoruz. dört kalır ve kalanımız kırk sekizdir. seksen bir sayısında bire bir ekliyoruz. ikidir. sekizden bir çıkartıyoruz. yedidir. Evet, pratik çıkarma işlemimiz. On, birler basamağına bir ekle ve aynen birler basamağına yaz. Onlar basamağından bir çıkar ve aynen onlar basamağına yaz. sekize bir ekle. dokuz yazıyoruz. ikiden bir çıkar. bir. Kalanımız on dokuz diyoruz. Birler basamağına bir ekle. Onlar basamağından bir çıkar. Evet, bu kadar basit bir işlem. dokuz ile pratik çıkarma bu şekilde sevgili öğrenciler. Hadi hep beraber şimdi doksan dokuz ile çıkarma nasıl yapılır onu görelim.
Evet sevgili öğrenciler, şimdi de doksan dokuz ile pratik çıkarma, kolay çıkarma nasıl yapılır bunu birlikte göreceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz. İlk önce örnek sorumuzla birlikte başlayalım. iki yüz otuz beş sayısından doksan dokuzu çıkartalım. Ama komşuya gitmeden çıkartalım. Kolay çıkartalım. Daha pratiğini çıkartalım. Haydi bakalım. Evet, beşten dokuz çıkmaz, komşuya gitmek gerekir. üçten de çıkmaz, yine komşuya gitmek gerekir. Aman Allah'ım, komşuya gitmeye gerek yok diyoruz. Peki ne yapıyoruz? Evet, birler basamağındaki beşin üzerine bir ekliyoruz. beş artı bir, altı yapar. Ve aynen birler basamağına yazıyoruz. Sonrasında yüzler basamağındaki ikiden bir çıkartıyoruz. Ve aynen yüzler basamağına yazıyoruz. Evet, bir yapar. Peki şimdi ne yapıyoruz? Ortadaki rakamımızı aynen ortaya yazıyoruz. İşte bu kadar basit. Şimdi bunu etkinliklerimizle daha anlaşılır hale getirelim. Haydi bakalım. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu burada durdurarak cevapları kendiniz öncesinde bulmalısınız ve sonrasında cevapları birlikte kontrol edeceğiz. Haydi başlıyoruz.
A few moments later.
Evet, şimdi cevapları birlikte yapıyoruz. yüz elli dörtten doksan dokuz çıkarmak için dörde bir ekliyoruz ve aynen birler basamağına yazıyoruz. Sonra yüzler basamağından bir çıkartıyoruz ve aynen yüzler basamağına yazıyoruz. Ortadaki rakamımızı hop aşağıya indiriyoruz. Kalanımız elli beş. Evet, iki yüz kırktan çıkartıyoruz. sıfıra bir ekleriz. birdir. Yüzler basamağından bir çıkartırız. iki eksi bir yine birdir. Ortadaki rakamımız dördü hop ortaya yazıyoruz. Birler basamağına bir ekliyoruz. iki artı bir üç eder. Yüzler basamağından bir çıkartıyoruz. üç eksi bir iki kalır. Ortadaki rakamı aynen yazıyoruz. yedi, iki yüz yetmiş üç diyoruz. Şimdi de iki yüz yirmi beşten doksan dokuz çıkartalım. beşe bir ekliyoruz. altı yapar. Yüzler basamağından iki çıkartıyor. ikiden bir çıkartıyoruz. bir yapar. Ortadaki rakamımız aynen hop yazıyoruz. yüz yirmi altı. Kalanını buluyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Peki dokuz yüz doksan dokuz ile daha kolay çıkarma işlemlerini nasıl yapabiliriz? Hadi bakalım birlikte inceleyelim. dokuz yüz doksan dokuz da evet çıkarma işleminde zor bir sayıdır. Çünkü komşuya gitmek gerekir. Ama biz yine komşuya gitmeden işlemleri yapabileceğiz.
Şimdi de bir örnekle inceleyelim. Sayımız iki bin üç yüz elli dört olsun. iki bin üç yüz elli dörtten dokuz yüz doksan dokuz sayısını pratik bir şekilde çıkarma yapalım. Evet, burada komşuya gitmek gerekiyor, değil mi? Evet, komşudan onluk almak gerekiyor. Ama hayır, gitmeden yapacağız. Çok kolay yapacağız çocuklar. Ne yapacağız? Birler basamağındaki dörde bir ekleyeceğiz. dört artı bir, beş eder. Birler basamağına aynen yazacağız. Sonra en büyük basamaktan, yani binler basamağından bir çıkartacağız. iki eksi bir, bir eder. Onu da binler basamağına yazacağız. Ortadaki rakamlarımızı hop hop aynen ortaya tekrardan yazacağız. Kalanımız bin üç yüz elli beştir diyoruz. Şimdi de videomuzu burada durduralım ve buradaki soruları siz kendiniz öncesinde yapıyorsunuz. Sonra cevaplarını birlikte kontrol ediyoruz. Haydi bakalım.
A few moments later.
Evet sevgili öğrenciler, cevaplarımızı birlikte kontrol ediyoruz. Ne yapıyorduk? Birler basamağına bir ekliyorduk. altı artı bir, yedi eder. Ve en büyük basamaktan, binler basamağından bir çıkartıyoruz. bir eksi bir, sıfırdır. Ortadaki rakamlarımızı hop hop yazıyoruz. yedi yüz elli yedidir. Hemen diğer örneğimizde beşe bir ekliyoruz. altı yapar. ikiden bir çıkartıyoruz. bir kalır. Aynen yazıyoruz ve ortadaki rakamları hop ortaya indiriyoruz. bin üç yüz altı. Şimdi de diğer örneğimizde sekize bir ekliyoruz. sekiz artı bir dokuz eder. Aynen yazıyoruz. üçten bir çıkartıyoruz. üç eksi bir ikidir. Ortadaki rakamlarımızı hop hop ortaya yazıyoruz. Birler basamağına bir ekliyoruz. sıfır artı bir birdir. Binler basamağından bir çıkartıyoruz. altı eksi bir beştir. Ortadaki rakamlarımızı aynen yazıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, kolay çıkarma işlemlerini beğendiniz mi? Kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bize destek olabilirsiniz. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.